Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm karelerinden yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Emanet dizisinin son bölümlerinde aksiyon, keder ve e, üzücü haberler üst üste gelmeye devam ediyor. Ancak Yaman'ın hastaneden çıkması ve evde olan durumları şahidi olması, her şey, hepsi ve daha fazlası için kanalımı izleyip yorumlarınızı ve beğenilerinizi, aboneliğinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu ve daha fazla bilgiler için, daha fazla görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin ve yepyeni paylaşımlardan, en özel ve en son görüntülerden ilk siz haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.